Tabii babam bizi çocukluğumuzdan itibaren hep ülkemize hizmet etme odaklı, ülkemize faydalı işler yapma odaklı ve bunu yaparken de asla hak bildiğin yoldan, doğrudan ayrılmadan yapmayı vasiyet etmişti. Babam neredeyse son nefesine kadar annemle birlikte bizim uçakları yaptığımız yerde yaşadı, fabrikada yaşadı. Bize vasiyet ettiği en büyük hediye de o ruhudur, o yaşattığı ruhtur. Ülkemizin tam bağımsızlığı için, müreffeh ve güçlü yarınları için hayatını adamış olmasıdır. O ruhla biz yüz binlerce gencimize ilham olmaya çalıştık. Dünyanın kendi sınıfında en iyi SİHA'larını geliştirmeye gayret gösterdik. Bugün kendi sınıfında dünyanın en iyi SİHA'larını